T V üç yüz altmış altı ailesi olarak bugün İhsan Ozanoğlu Özel Eğitim Meslek Okulu'ndayız. E, müdürümüzle beraberiz. Müdürüm hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler de <laughs> teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
E, hocam ilk önce kendinizi tanıtır mısınız bizlere?
Ee, ismim Kadir Keskin. Ee, Kastamonu İhsan Ozanoğlu Özel Eğitim Mesleği Okulu'nda kurum müdürüyüm. Ee, yetmiş sekiz e, hafif düzeyde zihinsel, işitme ve otizmli öğrencimiz var. Ee, biz aynı zamanda mesleği okuluyuz. Yiyecek, içecek, el sanatları, konaklama ve kat hizmetleri olmak üzere üç tane atölyemizde e, okulumuza hizmet sunmaktayız. Ee, Okul Aile Birliği'mizin başkanlığında bugün böyle bir e, kermes düzenleme e, çalışması yapıyoruz. E, hem de on dokuz Mayıs Gençlik Haftası e, dolayısıyla Gençlik Şöleni gibi öğrencilerimiz bir yandan eğleniyorlar. Bir yandan da e, mahalledeki halkımıza e, etli ekmek, e, yiyecek içecek atölyemizde üretilen diğer reçellerden tutun, tatlılar, börekler, çörekler e, vesaire. El sanatları atölyemizdeki e, ürünlerimiz, e, incik boncuk ürünleri, anahtar ürünleri, e, portreleri e, halkımıza teşhir ediyoruz. E, okul aile birliğimize halkımız almak isterlerse bağış olarak da e, alabiliyorlar. Yiyecek içecekten, el sanatları atölyesinden bağış olarak da alabiliyorlar. Bugün böyle bir tatlı telaşı içerisindeyiz. Sizler de okulumuza e, şeref verdiniz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Peki bu kermesin asıl amacı neydi? Bizlere e, bir hitap etmek istediğiniz, anlatmak istediğiniz bir durum var mıdır?
Tabii. E, bu kermes vasıtasıyla üç amacımız var. E, birincisi öğrencilerimizi eğlendirmek. İkinci amacımız e, okulumuzun tanıtımını yapmak, halkımıza, okulumuza davet edip e, hem bir taraftan yiyecek, içecek, el sanatları vesaire atölyelerini gözlemleyip hem de okulumuzu e, gezebiliyorlar. Okulumuzun tanıtımını yapıyorlar. Üçüncü amacımız da okul aile birliğine bu e, bağış yöntemiyle e, bir şeyler aldığı zaman temrinlik olarak da ayrıca tekrar öğrencilerimizin hizmetine bu e, bağışları kullanmak istiyoruz. E, amacımız öğrencilerimizde daha uygun, kaliteli, planlı bir eğitim sunmak bu vasıtayla.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık. Güzel bir organizasyon olmuş. Burada olmak bizim için bir onur.
Ee, sizleri burada görmek bizleri de mutlu etti. Ee, ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.